Yok, şu aşağıdan gidelim.
Ümit nerede?
Buradaydı. Aha geliyor. Karabaş gel.
Gel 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 gel. Karabaş Karabaş Karabaş.
Evet arkadaşlar. Askerimiz geldi Necati.
Heh, geldim geldim vatanım.
Paşam geldi.
Heh, geldim en sonunda.
Ha. Özlemiş bak seni ya.
Karabaş Karabaş Karabaş. Tasmasını yeni mi aldın baba?
He, on gün oldu alalı.
Eşya özlemiş ha.
He can. Arkadaşlar. Necati Bey'i aldık gidiyoruz.
Heh.
Aslan parçasını.
<laughs> Oh be.
altı aylık hasretten sonra en sonunda bitirdi.
Altı ay üç gün baba.
He.
Hazırlığın üç günü beklersin.
Allah'ın izniyle vatan görevini yaptı geldi.
Ne diyorsun? Oh be. Annem yaptıydı.
He, o da seni bekledi.
Keşke beklemesin.
He.
Yatsın.
Ben de sen yat da dedim, ben gelince şey derim dedim.
Kaldırma yatsın. Sabahleyin helalleşiriz.
He canım, sabah şeyden ya. İyi, yolculuk nasıldı?
Vallahi baba kimlik dışında her şey güzel.
He.
Kimlik orada kaldı.
Neyse. Evet, doğru gidiyor.
Allah Allah. Ya ne oldu ya?
Nereye? Bura şey yapıldı Necati, buraya e, araba eğitim pisti.
Ha, direksiyona
He, direksiyon eğitim pisti.
Ne?
Ah.
Çevirme mi var?
Yo.
Bacaklarım doldu vallahi. Bir de şey ya baba, biliyor musun?
He.
Havanın buranın durumunu ben bilmiyordum.
He ya.
Yani şöyle söyleyeyim sana. Oranın havasıyla buranın havası çok fark ediyor. Yürüyüş.
Ora sıcak hele ya.
Orası sıcaktı baba.
He ya. Gel şuradan geçek şöyle. Şuradan gidek. Evet arkadaşlar. Necati Paşam altı aylık görevini, vatan görevini yaptı, geldi.
Motor. Motor ne bilmiyorum değil mi?
Yok.
Yalan bilmiyorum ben.